Kaydı başlatayım. Öncesinde bir ders teorik bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Sonrasında uygulamaya geçtiğimizde ilk etapta ben anlatım yapacağım. Sizler dinleyeceksiniz. İkinci etapta beraber yapalım dediğim kısımda beraber uygulama aşamasına geçeceğiz. Eğitim içeriğimiz, şöyle paylaşayım, büyüteyim ekranımı. Eğitim içeriğimiz arkadaşlar şu şekilde. İlk olarak bir genel kavramlardan bahsedeceğim. Morfometrik analizlerle alakalı. Bu analiz çeşitleri neler? Genellikle literatürde hangi analiz çeşitleri kullanılıyor? Onlardan bahsedeceğim. Bu analizin olmazsa olmazlarından sayısal yükselti modeli dediğimiz DEM verileri indirme yöntemleri nerelerden indirilir? Ve bu analizde en sağlıklı hangi DEM verisini kullanmamız gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Sonrasında zaten hidroloji, daha doğrusu morfometrik analizlerde en sık kullandığımız ve bu analizleri gerçekleştirirken bize altlık sağlayacak cbs analizi, hidroloji analizi. Bunu biz ArcMap programında Spatial Analiz Tool'un altından manuel olarak yapmayı göstereceğim öncelikle. Daha sonra da manuel olarak yaptığımız bu işlemleri bir model builder üzerinde modele dökerek model üzerinden otomatik olarak nasıl yapılacağını ve sonrasında başka çalışmalarda kullanmamız üzere modele nasıl hazırlandığını göstereceğim. Yine klasik kullanılan haritalar, eğim, bakı, kabartma analizleri. Bunlar da bizim morfometrik analizlerde kullandığımız, en sık kullandığımız yüzey analizlerinden birileri. Raster reclassify ve alan hesaplama. Raster veriler üzerinde yeniden sınıflandırma işlemleri ve bu sınıflandırmadan sonra sınıflandırdığımız kısımların ne kadar hektar, metrekare, kilometrekare alan hesaplandığını, alan kapladığını ve bu alanların da toplam alan üzerindeki oranlarını hesaplamayı göstereceğim. Hipsometrik eğri ve hipsometrik integral nasıl hesaplanır? Bunun grafiği nasıl hesaplanır ve bunlar ne anlama gelir? Yüksek olması ya da düşük olması ne anlam ifade eder? Bunlara bakacağız. <clears throat> Hipsometrik analizden sonra morfometrik analizlerin tabii çeşitleri var arkadaşlar. Çizgisel analizler, alansal analizler. Bunların daha detaylarına gireceğiz ilerleyen konularda. Jennes morfometri Tool'u diye bir hazır bir araç setimiz var. Elimizde bir ArcToolbox aracı. Yine bizim yapacağımız modele benzer. Başkalarının hazırlamış olduğu bir model. Bu model kullanılarak yine işte topografik pozisyon indeksi ya da landform classification gibi özel olarak hazırlanmış engebeli, işte Eğik, iç bükey, dış bükey, arazi yüzeyleri nasıl hesaplanır ve bunlardan işte dağlık alanlar, tepelik alanlar, düz alanlar nasıl hesaplanır onu göstereceğim. Yine çizgisel analizlerden çatallanma oranı, akarsu uzunluk oranı gibi, akarsu yoğunluğu gibi bu analizlerde analizlerin alt başlığı olarak göreceğimiz konular. Morfometri analizleri arkadaşlar en başta kullandığımız iki tane yöntem var. Bu morfometri analizlerini yaparken, daha doğrusu hidroloji analizini yaparken Strahler ve Schreve diye iki tane yöntemimiz var. Bunlar akarsuların arkadaşlar her bir bölümünü, her bir parçasını, Strahler yönteminden bahsediyorum şu an. Her bir parçasını bir dizin olarak kabul eder ve bu dizinleri en küçük parçasına birinci dizin der. Onun birleştiği, daha sonra katıldığı parçaya ikinci dizin, sonraki parçaya üçüncü, ana akarsuya da dördüncü dizin adını vermiş. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi. Bu tabi havzanın büyüklüğüne ve akarsu çatallanmasının fazlalığına ve azlığına göre dizin sayısı değişebilir. Schreve yönteminde ise arkadaşlar yine en küçük parça birinci dizinden başlar ve daha sonraki katıldığı dizine önceki dizinle sonraki dizinin toplamını alarak devam eder. Bakın burada 1, 6, 7, 16, 16, 28, 87'ye kadar devam etmiş. Buradaki parçalar birleştikleri yerin toplamını alarak yoluna devam eder. Burada bir örnek vermiş. Mesela işte şurası 1 diyelim, şurası 2 diyelim. İkisinin birleşiminden şu birleşen parça 3 olarak yoluna devam eder. Havzalarda şekilsel özelliklere bağlı olarak bu kavramı ilk defa ortaya atan kişi Horton 1945 yılında bu sayısal olarak havzaları ifade etmek için kullanılan bir metodoloji. Sonrasında bu metodoloji geliştirilerek Strahler yöntemini almış. En sık kullanılan havza analizlerinde en sık kullanılan yöntem, bunun adına biz Strahler yöntemi diyoruz. Ana mantıkta her akarsu parçasına bir dizin numarası vererek sınıflandırması oluyor. Sonrasında göreceğimiz analizler arkadaşlar 3 ana başlıkta toparlıyoruz. Çizgisel morfometri, alansal morfometri ve rölyef dediğimiz yer şekli morfometrisi. Çizgisel morfometrinin alt başlıkları çatallanma oranı, bir akarsuyun <clears throat> ne kadar çatallandığını, o havzanın çatallanma oranını RB dediğimiz bu formül ile hesaplıyoruz. Uzunluk oranı yine akarsuyun çizgisel uzunluklarından yola çıkarak bu hesaplanıyor. Yüzeysel akış uzunluğu, tekstür oranı, yine bu listede yazmayan ana akarsu uzunluk gibi bunlar bizim çizgisel morfometri dediğimiz konular.
Alansal morfometrede ise drenaj yoğunluğu, yani bir havzaya düşen akarsu sıklığı da diye altta başlık akarsu sıklığı da diyebiliriz. Bu drenaj yoğunluğu ve akarsu sıklığı, havza şekli, uzunluk oranı gibi bunlar da havzanın alanını ilgilendiren hesaplamalar arkadaşlar. Havzanın alanı ile ilgili bilgi sahibi olduğumuz hesaplamalar. Rölyef morfometrisi yer şekilleriyle alakalı bir hesaplama. Havza relyefi, relyef oranı, engebelik değeri, akım toplama zamanı ve en önemlisi en sık kullanılan yöntemler hipsometrik eğri ve hipsometrik integral. Bunlar da yine bizim akarsu havzasının yaşıyla alakalı bize bilgi veren, bu topografya yüzeyinin genç mi olduğu, yaşlı mı olduğu ya da olgunluk düzeyinde mi olduğu ile alakalı bize bilgi veren analizler. <clears throat> İlk olarak çizgisel morfometre. Çizgisel morfometre arkadaşlar akarsuyun bilindiği üzere akarsu eğim doğrultusunda çizgisel olarak akan yüzey sularına verilen isimdir. Sol tarafta göreceğiniz örnekte yani A şeklinde daha uzun bir akarsu havzası yer alırken B isimli şekilde daha dairesel, daha geniş bir akarsu havzası gözümüze çarpmaktadır. Burada dizinlere bakacak olursak sol tarafta 4 numaralı bir ana akarsuyumuz var ve bunun kolları var. Sağ taraftaki akarsuda çatallanma miktarı ve oranı daha fazla olmakta olup burada akarsuyun ana havzayı terk etme süresi daha uzun sürmektedir. Havzaların çizgisel morfometrik özellikleri havzalar üzerinde ilk bakışta göze çarpan ve bir takım çizgilerden oluşan şekillerin değerlendirilmesiyle ortaya çıkan özelliklerdir. Bizim bu kurs boyunca göreceğimiz belli başlı konular çatallanma oranı, akarsuyun uzunluk oranı, yüzeysel akış uzunluğu ve tekstür oranı olacak. Çatallanma oranı ne demek? Çatallanma oranı biraz önce bahsetmiş olduğum Strahler yöntemine göre arkadaşlar bir akarsu havzasındaki toplam sayının bir dizindeki toplam sayının bir üst dizindeki toplam sayıya bölümüyle elde edilen bir orandır. Burada örneklerimiz var bizim. A, B ve C örneği. A örneğimiz mesela çizgisel olarak uzun bir akarsu havzasına işaret ediyor. Burada şu açık mavi renk ile gösterilen yerler bir numaralı dizin dediğimiz ilk oluşan en kısa akarsuları ifade ediyor. Bunlar bir numaralı dizin. 17 adet bir numaralı dizinimiz var. Bunların birleştiği ve daha sonra ana yatakta aktığı 2 numaralı dizin dediğimiz bir adet parça var. Yani 17 adet birinci dizin var, bir adet ikinci dizin var. 17'nin 1'e bölümüyle elde edilen bu uzun akarsu havzasının çatallanma oranı arkadaşlar 17 oluyor. Yani 17 bölü 1. B örneğine baktığımızda 4 adet burada birinci dizinimiz var. Birinci akarsu dizini 4 adet. İkinci akarsu dizinimiz 1 adet. Yine 4'ün 1'e bölümüyle elde edilen oran, çatallanma oranı 4 oluyor. C örneğine bakacak olursak birinci dizinimiz burada 9 adet birinci dizinimiz var. 4 adet ikinci dizinimiz var. Birinci dizinlerin toplamı 9, ikinci dizinlerin toplamı 4'e oranı arkadaşlar 2.25. Bu şekilde bütün dizinleri birbirine oranladığımızda üstten alta doğru 2.25, 2, 2 gibi oranlar elde edilir. Bunların her dizinin ortalaması alındığında arkadaşlar havzanın genel çatallanma oranı elde edilir. Burada da C isimli havzamızın genel akarsu çatallanma oranı RB dediğimiz değer 2.08 olduğunu hesaplayabiliyoruz. Bunu da biz ArcMap programında hidroloji analizi yaptıktan sonra her dizinin toplam sayısını bir önceki dizine bölerek otomatik olarak bunların çatallanma oranını hesaplamayı öğreneceğiz kursumuzda. Havzadaki her bir dizin değeri elde edildikten sonra bunu zaten bahsettik. Burada ne diyebiliriz başka? Buradan çıkan sonuçlar arkadaşlar sabit standart bir skalamız, değerimiz yok. Şunun üzerinde ise şöyle, bunun üzerinde böyle diye bir standart bir değerimiz yok. Havzalar birbirleriyle kıyaslama, mukayese edilerek buradaki sonuç bir yere vardırılabilir. Daha sonra yine akarsu uzunluk oranı dediğimiz yöntem ise çatallanma oranından farklı olarak burada yine Strahler yöntemine göre oluşturulan dizinlerin her dizinde bulunan akarsuların toplam uzunluğunun bir önceki akarsu dizinin toplam uzunluğuna bölümüyle, yani oranıyla elde edilen bir orandır. Akarsu uzunluk oranı. Örnek veriyorum. Burada bir numaralı dizin, mavi renkli dizinler. Bir numaralı dizinlerin toplam uzunluğunun iki numaralı sarı renkli dizinlerin toplam uzunluğuna oranı buranın bir numaralı dizinin akarsu uzunluk oranını vermektedir. Uzunluk oranı akarsu kollarındaki suyun uzunluklarına bağlı olarak tutulma oranları hakkında fikir sahibi olmamızı sağlar. Böylece üst kollardan gelecek olan suyun alt kolun uzunluğunun yeterli veya yetersiz olması durumlarının anlaşılmasına yardımcı olur. Buna göre uzunlamasına olan havzalarda, yani soldaki gibi Uzunlamasına olan, buna örnek olarak ülkemizden mesela Yeşilırmak Havzası verilebilir. Sağdaki B havzası da dairesel bir havzadır. Buna örnek olarak da Konya, Van, Van Gölü Kapalı Havzası gibi dairesel havzalar örnek verilebilir. Burada uzunlamasına olan havzalarda dizin uzunluk oranlarının toplam ve ortalama değerleri dairesel, yani sağdaki gibi olan havzalara oranla daha az olmaktadır. Bu da suyun daha az tutulduğunu ve hızlı bir şekilde drene olduğunu gösterir. Yani bu şekilde uzun olan havzalarda arkadaşlar akarsu daha az tutulup havzadan daha hızlı bir şekilde drene olurken sağ tarafta akarsuyun daha fazla tutulduğu yorumunu çıkartabiliriz. Burada da hesaplamanın örneğini vermiş arkadaşlar. Mesela birinci dizinde toplam akarsuların uzunluğu buymuş. İkinci buymuş. Bunu buna oranlamışız, bölmüşüz. <clears throat> Şu sağdaki değerler akarsu uzunluk oranlarını veriyor. Bunların toplamı ve ortalaması alınarak bu şekilde hesaplamalar yapılıp bir havzanın alt havzalar arasında da bu şekilde mukayese edilebilir. Havzaların alan morfometrik özellikleri. Yine alan morfometrik özelliklerini de arkadaşlar havzanın alanı, havzanın çevresi, bunları ArcMap programında otomatik olarak hesaplayabiliyoruz. Bundan farklı olarak yine en uzak havzanın birbirine olan en uzak noktası, en yakın noktası, en dar noktası gibi bunları şekilde görüldüğü gibi çizgiler çizerek ne kadar mesafe kapladıklarını hesaplayabiliyoruz. Havza relyefi, havzanın en yüksek noktası ve en alçak noktası arasındaki maksimum dikey uzaklığı ifade eder. Buradaki uzaklık şu, yani deniz üzerinden yükseklik rakımımız, havzanın en yüksek noktası burada Hmax, en yüksek en alçak noktası Hmin. Bunun ikisinin arasındaki fark bize havza relyefini veriyor arkadaşlar. Bunu da ArcMap programında kullananlar bilir. Raster verilerde Classification penceresini açtığımızda burada sağ tarafta bize minimum değeri, maksimum değeri, pardon, minimum değeri, maksimum değeri ve ortalama yükseklik değerini, hatta standart sapmasını dahi burada bize verdiğini görmekteyiz. Relyef morfometrisi, yer şekli morfometrisi. Burası da üçüncü grup morfometrik parametresidir arkadaşlar. Bunda yine kullanacağımız analizler havza relyefi, relyef oranı, engebelik değeri, akım toplama zamanı, hipsometrik eğri ve hipsometrik integrali. Sağ tarafta gördüğümüz şekilde arkadaşlar hipsometrik eğrinin parametrelerini görüyorsunuz. Burada Şu olgun, yaşlı, genç yazan grafikte X ve Y sütun ve satırlarını görmekteyiz. Buradaki sıfırdan 1'e kadar olan değerler bizim hesaplayacağımız hipsometrik eğri değerlerinden oluşturulan bir grafik. Orijinal arazi yüzeyini şu şekilde kare olarak kabul edecek olursak akarsuyun zamanla aşındırmasıyla genç arazilerde şu şekilde dış bükey bir görünüm elde edilmektedir. Olgun arazilerde düze yakın, düz ya da düze yakın bir eğim elde edilirken yaşlı arazilerde ise daha çok iç bükey bir eğim görülmektedir. Bunu da hipsometrik eğrilerin grafikleri oluşturulduktan sonra yorumlamanız için şu şekil size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Bunlar da daha önceden benim hazırlamış olduğum eğim ve baka haritaları. Bunlar da yine relyef morfometrik özelliklerine örnek olarak verilebilir. Hipsometrik eğri birçok farklı drenaj havzasının karşılıklı değerlendirilmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Çünkü bu özellikle havzanın farklı büyüklük ve yükseklik özellikleri ortadan kaldırılmış ve normalize edilmiş bir versiyonudur. Sağ tarafta gördüğümüz tablo arkadaşlar hipsometrik eğrilerin hazırlandığı tablo. Burada iki tane kavram var. H ve A. Buradaki H yüksekliği ifade ediyor. A ise alanı ifade ediyor. Küçük h ilk yükseklik, yani örnek veriyorum. Arazimin işte 0-20, 20-40 metre arasında yükseklik değerini alacaksam ben yeniden sınıflandırdığımda ilk yüksekliğim burada sıfırdan başlıyor. Yani en minimum yüksekliğim. Maksimum yüksekliğim 190. Sıfırdan 190'a doğru burada eşit sınıflara ayrılmış bir yükselti kademelenmesi var. Yandaki büyük H ise maksimum yükseklik ise arazinin en yüksek noktası. Burayı arkadaşlar sabit alıyoruz. Burada bakın artarak devam eden yükseklikler burada sabit alınıyor. Her bir satıra 190 ibaresini yazıyoruz. Yanındaki küçük a ise gerçek alanı ifade etmektedir. Örnek veriyorum. 0-20 metre aralığındaki alanımız ne kadar metrekare alan kaplamakta ise bunu toplam alandan çıkartarak aşağıya doğru devam ettiriyoruz. Toplam alanımız kaçmış burada? 2 milyon 516 bin metrekare. 2 milyon pardon. 25 milyon 25 milyon 164 bin metrekare. Burası toplam alanımı ifade ediyor. Toplam alandan 0-20 metrekare 0 ve 20 metre arasındaki alana çıkartarak devam ediyorum ve en son tamamını çıkarttığımda 0 değerine ulaşıyorum. Yan taraftaki havza alanı yani büyük A isimli yerde ise arkadaşlar aynı şurada H büyük H'ta olduğu gibi havzanın toplam alanını tamamını aşağıya doğru yazıyoruz. Ve burada Relatif yükseklik ve relatif alanda ise küçük h'ın büyük h'a oranı, küçük a'nın büyük a'ya oranıyla bunlar hesaplanıyor. Burada mesela 0'ın 190'a oranı, işte toplam alanın toplam alana oranı burada 0, 1, 0.1, 0.9 bu şekilde oranlar yazılıyor ve bu oranlardan şöyle şu örnekte olduğu gibi bir hipsometrik eğri grafiği elde ediliyor. Elde edilen grafikte dış bükey şeklin çıkması, havzadaki topografyanın daha genç olduğunu, akarsuların akım gücünün daha fazla olduğunu, bunun sonucunda da oluşacak su baskınlarının karakterinin daha çok sel şeklinde olacağı sonucu çıkartılabilir. Bizim ülkemizde arkadaşlar genç oluşumlu bir topografya yüzeyine sahip olduğu için daha çok ülkemizdeki akarsuların hipsometrik eğrilerinin genç oluşumlu olan dış bükey çıktığını göreceksiniz. Hipsometrik eğrinin iç bükey bir şekilde hakim olması akarsulardaki akım gücünün azaldığını, taşınan materyalinin azaldığı ve buna bağlı olarak biriktirmenin daha çok hakim olduğunu ve bu bölgelerde ise taşkının daha çok olduğunu ifade edebiliriz. Yine Bingöl yöresine ait Gökçeli Çayı Havzası'nın örnek bir hipsometrik eğrisi. Biz de buna benzer hipsometrik eğriler hazırlayacağız arkadaşlar. Bakın burada sol tarafta ne demiş? Yükseklik yani küçük h'ın büyük h'a oranı, sağ tarafta küçük a'nın büyük a'ya oranı, burası da alanın oranlaması gibi düşünün arkadaşlar. Birden bire doğru bir grafiğimiz söz konusu. Hipsometrik integral ise arkadaşlar hipsometrik eğrinin altında kalan toplam alandır ve çalışılan drenaj havzası için hipsometrik eğriyi karakterize etmenin en basit yoludur. Bunu hesaplamanın basit bir yöntemi var. Buradaki H'nin üzeri çizili H ortalamayı ifade ediyor. Arazinin ortalama yüksekliğinden minimum yüksekliği çıkardıktan sonra maksimum yükseklikten minimum yüksekliği çıkardığımızda ikisini birbirine oranladığımızda arkadaşlar hipsometrik integral değerini elde ediyoruz. Ekrandaki örnekte havzanın maksimum havzanın şurada yazıyor bakın min ortalama yükseltisi 77,5. Minimum yükseltisi 0. 77,5'tan 0 çıkarılmış. Maksimum yükselti 190. Minimum yükselti 0 çıkarılmış. 77,5 bölü 190 eşittir 0.41. Diğer havzada ise bu 0.38 çıkmış. Bu da bize hipsometrik integral değerini veriyor. Bu ne anlama geliyor?
Formülde yer alan bu değerler işte elde ediliyor arkadaşlar. Yine değerlerin orta ve düşük çıkması ise oldukça aşındırılmış ve parçalanmış bir topografya olduğunu gösterir. Bu da arkadaşlar sayısal yükselti modellerinden çok rahat bir şekilde elde edebileceğimiz bilgiler. Buradan yine hipsometrik integral değerinden de arazinin genç ya da olgunluk safhasında ya da yaşlılık safhasında olduğu yorumunu yapmamıza bize yardımcı oluyor. Gelelim hidroloji analizine. Bu da arkadaşlar yine detaylarıyla göreceğimiz bir konu. Esasında konunun temelini oluşturan en iyi kavramanız gereken nokta burası. Hidroloji analizinde standart işlem adımlarımız var. İşte fill, flow direction, flow accumulation, stream order, stream feature gibi yapacağımız standart işlem adımları var. Burada mantık nasıl yürüyor? O mantığı anlatmaya çalışacağım size. Flow direction dediğimiz akım yönünü ifade eder. Akış yönleri sayısal yükseklik modeline bağlı olarak hidrolojide su yollarını ve sediment taşım hareketlerinin hesaplanmasında kullanılır. Sağ tarafta göreceğimiz şekilde D8 metodu akış yönleri. ArcGIS programında yapacağımız hidroloji analizinde kullanacağımız Flow Direction metodunun izahı şudur arkadaşlar. Burada bakın 1, 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128 2'ye katlanarak akım yönleri ifade edilmiş. Buradaki ok akım yönünü ifade ediyor bize. Yani harita üzerinde göreceğimiz buradaki renkler ve rakamlar bunu ifade ediyor. Hemen sağda gösteriyoruz. Yükseklik değerleri var ve doğal akış yönü. Burada nasıl hesaplama yapılıyor arkadaşlar? Sayısal yükseklik modeli üzerinde her bir grid hücresinin sahip olduğu bir yükseklik değeri var. Biliyorsunuz sayısal yükselti modelleri piksellerden oluşuyor ve her bir pikselin sahip olduğu bir yükseklik değeri var. Hücrede akış yükseklik değeri kendi değerinden düşük olan komşu hücrelerden sadece birine doğru olabilmektedir. Her bir hücre için 8 olası yön vardır ve bu yönler biraz önceki belirttiğimiz yönlerdedir. Bu yönlere doğru arkadaşlar DEM verisinden otomatik olarak bu akım yönleri hesaplanmaktadır ve biz de hidroloji analizlerini, akarsularının drenaj yönlerini buna göre hesaplamaktayız. Evet arkadaşlar, konuyla alakalı vereceğim genel bilgiler bu kadar. Slide'da kullandığım kaynaklar burada belirttim. Bunları yine sizinle paylaşacağım kaynak kısmında. Ve web sitesi indirebileceğimiz DEM verilerini indirebileceğimiz web sitelerinin de linklerini bıraktım. Şu kaydı durdurayım önce bir. Daha sonra konuyla alakalı anlamadığım